Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhanun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.
Alırken internette yayınlanmamış. Onları nereden alabilirim?
Ve bizi geleceğe taşıyacak metin olarak ortak mutabakat metnimiz İstiklal Marşı. Dolayısıyla Türkiye'nin yeniden Büyük Türkiye idealiyle geleceğe taşınması ve bu noktada yeni nesillere bir ruh aşısında bulunmak istiyorsak İstiklal Marşı'nı anlamak, İstiklal Marşı'nın manasına derin bir yolculuk yapmak zorundayız. Dolayısıyla yüzüncü yıl bize önemli bir imkan sunuyor. Bu imkanı da değerlendiren Yıldırım Belediyesi'ne, belediye başkanımıza, kültür müdürümüze ve hasreten siz kültür sanat dostlarına teşekkür ediyoruz. İnşallah yeniden bir dirilişin, yeniden bir toparlanışın merkezi buradan olacak.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cereyanımdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Mehmet Akif Ersoy çok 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 önemli bir şahsiyet. Ee, bize ilkokuldan bu yana hep anlatılan, söylenen ama belli kalıplarla anlatılıp söylenen bir şahsiyet. Maalesef e, derinleşmek hususunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. E, şu an burada evet bulunuyoruz. Mehmet Akif Ersoy ne yapmıştır, ne etmiştir, hangi şiirleri yazmıştır, işte Kurtuluş Savaşı'nda nasıl bir rol almıştır? Bunlara çok vakıf değiliz maalesef. Ee, dediğim gibi satıhta kalıyoruz, yüzeysel kalıyoruz bir noktada. O yüzden işin biraz daha derine inip Mehmet Akif Ersoy'un davasının ne olduğunu bilmek, anlamak ve bu uğurda aslında savaşmak gerekiyor. Hepimize düşen görev bu. Anmak elbette önemli ama iş burada bitmiyor. Aslında burada başlıyor. Ee, biz de bu başlangıcı inşallah burada yapacağız ve devamında üstümüze düşen bu görevi yerine getireceğiz.
Ee, öncelikle biz Bursa'dan geldik. Ee, ben şahsen Mehmet Akif Ersoy'un büyük bir hayranıyım. Yani onun yazdıklarının derinliğini anlamak için yani çok fazla şeyi okuyup araştırmak, bilmek gerekiyor. Onun karakteristiğini çözmek için birçok eserine bakmak gerekiyor. Safahati iyi bilmek gerekiyor mesela. Ama e, yani ben çok uzun uzadıya konuşmayacağım ama e, onun bir sözüyle bunu bitirebiliriz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyelim. E, bizi buraya getirdiğiniz için de teşekkür ederiz diyelim.
Sağ ol kardeşim.